Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Türkçe ders kitabımızın Yüksek Evde Oturanın Türküsü adlı şiirimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili arkadaşlar, etkinlikleri öncelikle kendimiz yapalım. Sonrasında anlamadığımız noktalarda videomuzdan faydalanabiliriz. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve etkinliklerimizle başlayalım. Metne hazırlanın bölümü var arkadaşlar. Sınıfa getirdiğiniz görselleri ve afişleri inceleyiniz. Bunlarla ilgili duygularınızı ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş arkadaşlar. Getirdiğiniz afişleri, görselleri paylaşıp yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bizler hem çevreye çöp atarak, çevreye gelişigüzel şekilde yapılar inşa ederek hem doğayı katlediyoruz hem de insan yaşamını zorlaştırıyoruz. Çevreyi kirletmeden doğayla barışık bir hayat sürersek hem daha mutlu olur hem de daha sağlıklı oluruz. Aşağıdaki görsellerle ilgili aklınıza ilk neler geliyor demiş arkadaşlar. Evet. Müstakil evler ve apartmanlarda yaşamanın farkları geliyor. Buradaki müstakil bir evi gördüğümüzde arkadaşlar huzur, doğayla iç içe olmak, sessizlik ve sakinlik, apartman çok katlılık değil mi arkadaşlar? Bunlar da kalabalık, gürültü, komşuluk ilişkilerinin zayıflığı, doğadan uzaklaşmak aklımıza gelebilir arkadaşlar. Ailemizle çok katlı bir apartmanın üst katlarından birinde mi yoksa tek katlı ve bahçeli bir evde mi yaşamak isterdiniz? Düşüncelerinizi nedenleriyle yazınız demiş. Evet, ben kendi düşüncelerimi ifade edeyim arkadaşlar. Sizler de kendi düşüncelerinizi açıklayınız. Tek katlı ve bahçeli bir evde yaşamak isterdim. Çünkü doğayla iç içe olmak, rahat nefes almak ve sessiz bir ortamda yaşamak bana huzur verirdi. Ayrıca bahçede oyun oynayabilir, sebze ve çiçek yetiştirebiliriz. Apartmanda ise insan doğadan uzaklaşır, gürültüye maruz kalır ve komşuluk ilişkileri zayıflar. Yakın çevrenizde oyun oynayabileceğiniz alanlar nelerdir? Bu alanlar yeterli midir? Neden diye sormuş. Yakın çevremizde oyun oynayabileceğimiz alanlar evimizin bahçesi ve mahallemizde bulunan parklardır. Bu alanlar bizim için yeterlidir. Okuyalım bölümü var arkadaşlar. Yüksek Evde Oturanın Türküsü adlı şiiri türünün özelliklerine dikkat ederek sesli okuyunuz diye belirtmiş arkadaşlar. Örnek bir okuma yapalım. Yüksek Evde Oturanın Türküsü. Evleri yüksek kurdular, önlerinde uzun balkon. Sular aşağıda kaldı, aşağıda kaldı ağaçlar. Evleri yüksek kurdular. 10.000 basamak merdiven, bakışlar uzakta kaldı. Uzakta kaldı dostluklar. Evleri yüksek kurdular, cama, betona boğdular.
Usumuzdaydı unuttuk, topraktan uzakta kaldı, toprağa bağlı olanlar. Evet, şiirimizi okuduk arkadaşlar. Şimdi sözlük çalışmamız var. Kurmak sözcüğünün farklı anlamları aşağıda verilmiştir. Sözcüğün metinde kullanıldığı anlamı işaretleyiniz demiş arkadaşlar. Şöyle anlamlarına bakalım. Kurmak deyince hazırlamak, yaylı, zemberekli şeylerde yayı veya zembereği germek, yapmak, inşa etmek, zihinde büyütmek, sağlamak, oluşturmak. Metinde kullanıldığı anlamı arkadaşlar yapmak, inşa etmek anlamlarında kullanılmıştır. Evler kuruyorlar, binalar kuruyorlar değil mi? Kurmak sözcüğünün mecaz anlamını belirleyip anlamına uygun bir cümle kullanınız. Hayalini kurduğu evi satın almak için çalışıyordu. Olayları kafanda kurmak sana zarar verecektir. Burada iki farklı anlamda da arkadaşlar kurmak sözcüğünü kullanmış olduk. Hayalini kurmak, hayali düşlemek değil mi? Burada kafasında kurmak, kafasında tasarlamak olarak ifade edebiliriz. Anlayalım, yorumlayalım bölümümüz var. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız demiş. 5 tane sorumuz var arkadaşlar. Soruları okuyalım, birlikte cevaplayalım. 10.000 basamak merdiven neyi temsil etmektedir? Yüksek apartman binalarını temsil etmektedir. Yani 10.000 basamak nereye yaparsın arkadaşlar? Değil mi? Yüksek binaları yaparsın. Toprağa uzak kalanlar kimlerdir? Evet, toprağa bağlı olanlar topraktan uzak kaldılar dizesinden bunu anlıyoruz. Bu şiirde şairin eleştirdiği durum nedir? Şairin şiirinde yüksek apartmanlı evleri eleştiriyor. Şairin duygu ve düşüncelerine katılıyor musunuz? Niçin diye sormuş. Evet, şairin duygu ve düşüncelerine katılıyorum. Çünkü ben de apartman hayatının bizleri doğal güzelliklerden uzaklaştırdığını düşünüyorum. Şiirin hangi dizesinde bir abartma vardır? Şiirin 10.000 basamak merdiven dizesinde abartma vardır. Burada artık neyi ifade ediyor? Yani çok merdivenli olduğunu, çok katlı binaların olduğunu anlatmak istiyor bu abartma ifadesi ile. Evet arkadaşlar, devam edelim. Sizce evlerin yüksekte olmasıyla dostlukların uzakta kalması arasında nasıl bir ilgi vardır? Örnek vererek açıklayınız demiş. İnsanlar yüksek apartmanlarda otura otura komşularını ve komşuluk ilişkilerini görmez oldukları için dostluklar uzakta kalıyor şeklinde açıklayabiliriz, örnek verebiliriz. Şairin aşağıdaki dizelerde ne anlatmak istediğini belirtiniz diye bir etkinliğimiz var. Evleri yüksek kurdular. Yüksek katlı apartmanların yapılmasından bahsediyor. Cama betona boğdular. Binaların çoğaldığını, doğalın yok olduğunu anlatıyor. Sular aşağıda kaldı, aşağıda kaldı ağaçlar. Yüksek apartmanlardan dolayı doğal güzellikleri görmediğinden bahsediyor.
Aşağıdaki kutucuklara şiirin hangi bölümünde hangi duyguların ve düşüncelerin anlatılmak istendiğini yazınız demiş. Birinci bölüm. İnsanların çok katlı binalarda yaşamasından dolayı doğadan uzaklaşması anlatılmaktadır. İkinci bölümde yüksek binalarda yaşamanın insan ilişkilerini zayıflattığı, dostlukları azalttığı vurgulanmaktadır. Üçüncü bölümde her yerin betonlaştığı ve topraktan uzaklaşıldığına üzülmektedir şeklinde istenenleri yazabiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki cümleyi şiirin içeriğinden hareketle tamamlayınız. Şiirin konusu kentleşmenin getirdiği sorunlardır. Çünkü çok katlı apartmanlar insanları doğadan ve birbirinden uzaklaştırmaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Okuduğunuz şiirin ana duygusunu doğru belirtildiği kutucuğu işaretleyiniz demiş. Yine bakalım, okuyalım, cevaplayalım. Nüfus arttıkça çok katlı apartmanların yapılması kaçınılmazdır. Çok katlı apartmanlardan bakınca ağaçlar küçük görünür. Çarpık kentleşme insanları yeşil bir çevreden ve dostluklardan uzaklaştırmıştır. Toprağa bağlı olan insanlar zaman içinde toprağı unutmuşlardır. Evet, şiirin ana duygusunu en iyi yansıtan cümle arkadaşlar, çarpık kentleşme insanları yeşil bir çevreden ve dostluklardan uzaklaştırmıştır olacaktır. Aşağıdaki karikatürlerin vermek istediği mesajları düşününüz. Bu mesajlara katılıp katılmadığınızı nedenleriyle açıklayınız. Daha sonra karikatürlerden ve okuduğunuz şiirden hareketle büyük şehirlerde yaşanan sorunlar hakkındaki duygularınızı ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, baktığımızda arkadaşlar bu karikatürde kentleşmenin kötü yanlarına dikkat çekilmiştir. Bu durumlara katılıyorum çünkü şehir hayatı insanların sağlıklı, doğal ve sosyal yaşantısına zarar vermiştir. Büyük şehirlerde sürekli yaşanan yoğunluk ve kargaşalardan dolayı kimse birbirine vakit ayıramıyor. Dostluklar bitiyor ve doğal güzelliklerden uzak kalınıyor. Karikatürle ilgili yapılan farklı çıkarımlar var ise bu farklı nedenler üzerinde sınıfça konuşunuz demiş. Yine bu etkinliği sınıfta arkadaşlarınızla birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki haber metninden hareketle soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Evet, sorularımız var. Haber metnimizi şöyle hızlıca okuyalım. Doğal hareket ortamı bulamayan çocuklarda hastalık riski artıyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Tıp Fakültesi Aile Hekimliği Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor yaptığı açıklamada çocukların sağlıklı büyümesi, bedensel ve ruhsal açıdan sağlıklı olabilmesi için doğal ortamlara ihtiyaçları olduğunu hatırlatarak günümüzde ülke nüfusunun yaklaşık %78'inin kentlerde yaşadığını söyledi.
Hızlı ve düzensiz kentleşme nedeniyle çocukların kendilerine oyun alanı bulamadığına işaret eden A, çocukların evlerden dışarı çıkamadığını aktardı. Çocuklar kapalı alanda kalmaya mecbur ediliyor. Çocuklar hem tatil hem okul döneminde kapalı alanda kalmaya mecbur ediliyor. Yeterince hareket özgürlüğü bulamayan çocuklarda obezite, D vitamini eksikliği, bağışıklık sisteminin baskılanması, genel ağ bağımlılığı, özgüven eksikliği ve pek çok ruhsal problem görülebiliyor dedi. Obezitenin en önemli sebebi, çocuklarda obezitenin en önemli sebebinin fiziksel etkinlik yetersizliği ve besinlerde vücuda alınan enerjinin harcanamaması olduğunu dile getirerek çocukluk çağı obezitesi tüm dünya ve ülkemizde önemli bir halk sağlığı sorunu haline gelmiştir. Obez çocuklarda kas eklem harabiyeti, şeker hastalığı, yüksek tansiyon, erken ergenlik, sık solunum yolu enfeksiyonu geçirme ve ruhsal bozukluklar daha sık görülmektedir değerlendirmesinde bulundu. Genel ağ bağımlılığının çocuklarda ruhsal problemlere ve güvenlik sorunlarına yol açtığını vurgulayan A şöyle devam etti. Günümüzde çarpık kentleşme sonucunda çocuk oyun alanlarının giderek azalması ve güvenlikle ilgili sorunlar nedeniyle eğitimciler açık havada çocukların rahatça koşup oynayabileceği güvenli alanlarda eğitime yönelmektedir. Doğada, açık havada yapılan eğitimler çocukların öğrenmeye yönelik güçlerini ve problem çözme yeteneklerini artırmaktadır. Onların bilişsel, toplumsal, duygusal ve fiziksel gelişimlerini olumlu yönde etkilemektedir. Sınıf dışı öğrenme alanlarının artması ve öğretim programlarının doğada eğitimle güçlendirilmesiyle daha sağlıklı nesillere kavuşacağız diye bir haber verilmiş arkadaşlar. Haber metninin başlığı dikkat çekici midir? Neden demiş? Evet, dikkat çekicidir çünkü konuyu belirtmektedir. Bu metnin iletisini değerlendiriniz demiş. Bu metnin iletisi çocukların hastalık sebeplerini açıklayıcı bir biçimde ele almıştır. Bu haber metninin kullanılan yazı biçimi, renk ve görsel okuyucu nasıl etkiler? Bu haberler, başlıklar nasıl vurgulanmıştır? Okuyucunun okuma merakını uyandırır. Başlıklar koyu renklerde vurgulanmıştır. Evet, devam edelim. Söz varlığımız bölümü var. Aşağıda verilen örnekleri inceleyiniz. Örneklerden hareketle verilen varlıklar arasındaki ilgi kurarak tamlamalar oluşturunuz demiş. Şurada bir açıklamamız var arkadaşlar. Bunu okuduktan sonra tamlamalarımızı yapalım. Çeşitli anlam ilgileriyle birbirini tamamlayan en az iki ad kullanılarak oluşturulan sözcük gruplarına ad tamlaması denir. Ad tamlamalarındaki adlardan ilki tamlayan, ikincisi ise tamlanandır. Çiçeğin saksısı tamlayan, çiçek saksısı tamlanan, kuş kafesi tamlayan, tamlanan şeklinde verilmiş. Çiçeğin saksısı tamlamasını tamlayan in, ın, in eki tamlanan ı, i, u, ü eklerinden birini almıştır. Böylece tamlamalara belirtili ad tamlaması denir. Çünkü belirtme vardır arkadaşlar. Kuş kafesi tamlamasında ise tamlayan ek almamış, tamlanan i, ı, u, ü eki almıştır. Bu tür tamlamalarda belirtisiz ad tamlaması adı verilir demiş. Şöyle baktığımızda çiçeğin saksısı. Sonrasında arkadaşlar şöyle sırasıyla bakalım. Evet, ağacın yaprağı diyebiliriz değil mi? Ağacın yaprağı.
Evet, burada ne var arkadaşlar? Ceviz, cevizin içi. Cevizin içi. Evet. Çocuğun oyuncağı. Evet, bakalım arkadaşlar. Kuş kafesi demiş. Evet, kuş kafesi. Burada ne var arkadaşlar? Çilek reçeli. Çilek reçeli. Evet, üzüm sepeti. Dondurma külahı. Evet, aşağıdaki açıklamaya göre arkadaşlar üst taraftaki yaptıklarımız belirtili ad tamlaması, alttakiler ise arkadaşlar belirtisiz ad tamlaması olarak ifade edebiliriz. Varsa eksikleriniz, hatalarınız tamamlayınız. Aşağıda verilen dizelerde geçen ad tamlamalarını bulup çeşitlerine göre gruplayınız demiş. Evimizin arkasında bir bostan vardı. Sığırcık sürüleri konup kalkardı kışın. Evet, baktığımızda evimizin arkası sığırcık sürüleri. Evet, evimizin arkası in, ın ek almış arkadaşlar. Burada belirtili ad tamlaması diyoruz. Sığırcık sürüleri ise sığırcık ilk kelime ek almamış. İkincisi i ek almış. Sığır sürüleri belirtisiz ad tamlaması olarak ifade ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ad tamlaması kullanılmamıştır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz demiş. Bir başkaydı masalları büyükannemin. Evet, büyükannemin masalları. Bahar rüzgarı ılık esiyor. Bahar rüzgarı. Çocuk dere tepe dolaştı. Burada arkadaşlar belirtili ad tamlaması yok. Belirtili demeyelim. Saksıya gül fidanı diktim. Gül fidanı. Arkadaşlar şöyle baktığımızda evet, çocuk dere tepe dolaştı. Burada ad tamlaması kullanılmamıştır. Cevabımızı işaretledik. Konuşalım anlatım bölümündeyiz. Aşağıdaki broşürden hareketle çevre sorunlarının azalması için alınabilecek önlemler konusundaki duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Konuşurken uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanmayı özen gösteriniz demiş arkadaşlar. Evet, Çevre Şehircilik Bakanlığı. Evet, dünya nüfusuna her gün 250 bin, her yıl 93 milyon kişi katılıyor demiş. Yapılan araştırma dünyadaki mevcut çevre kirliliğinin %50'sinin son 50 yılda meydana geldiğini ortaya koymaktadır. Hızlı nüfus artışı çevre sorunlarına önemli bir kaynak teşkil etmektedir şeklinde bir açıklama yapmış. Şöyle baktığımızda dünya nüfusu arttıkça çevre kirliliği de büyüyor. Sanayileşme ve bilinçsiz tüketim çevreye zarar veriyor. Bunu önlemek için geri dönüşüm yapmalı. Su ve elektriği tasarruflu kullanmalı. Plastik tüketimini azaltmalıyız. Ağaç dikmek ve ormanları korumak da çok önemli. Daha temiz bir dünya için herkes doğaya duyarlı olmalı. Çocuk yaşta kazanılan çevre bilinci gelecekte sağlıklı bir yaşam sağlar diyebiliriz arkadaşlar.
Düşünelim, yazalım bölümündeyiz. Masallardaki gibi elinizde sihirli bir değnek olsaydı kentlerde yaşanan hangi sorunları çözerdiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi defterinize yazınız. Düşüncelerinizi şiir, hikaye, masal veya bilgilendirici metin türlerinden biriyle ifade edebilirsiniz. Yazma öncesinde defterinize konuyla ilgili sihirli değnek, kent, sorun, çarpık yapılaşma, çevre, trafik, gecekondu, çevre kirliliği, göç gibi aklınıza gelen sözcükleri ve sözcük gruplarını yazınız. Bu sözcük ya da sözcük gruplarının aralarından anlam bağlantısı kurup konuyu hangi yönden ele alacağınıza karar veriniz demiş arkadaşlar. Şöyle bir metin yazdık, sizlerle bunu da paylaşalım, okuyalım arkadaşlar. Sihirli bir değnekle kent sorunlarını çözmek diye bir başlık koyduk arkadaşlar. Kentlerde birçok sorun yaşanmaktadır. Trafik sıkışıklığı, hava kirliliği, yeşil alanların azalması ve çevre kirliliği bunlardan bazılarıdır. Eğer elimde sihirli bir değnek olsaydı öncelikle ulaşımı daha düzenli hale getirirdim. Toplu taşıma araçlarını artırarak trafik sorununu çözer ve herkesin rahatça yolculuk yapmasını sağlardım. Bir diğer önemli konu hava kirliliğidir. Fabrikaların ve araçların yaydığı zararlı gazları azaltmak için temiz enerji kaynaklarını yaygınlaştırırdım. Ayrıca daha fazla ağaç dikerek kentleri daha yeşil hale getirirdim. Çevre kirliliğini önlemek için geri dönüşüm sistemlerini geliştirir ve insanları bilinçlendirirdim. Parklar, bahçeler ve oyun alanları yaparak çocukların daha sağlıklı bir çevrede büyümesini sağlardım. Eğer herkes doğaya ve çevresine duyarlı olursa kentlerdeki sorunları çözmek için sihirli bir değneğe ihtiyacımız olmaz. Küçük ama etkili adımlarla yaşadığımız yerleri daha güzel ve yaşanabilir hale getirebiliriz şeklinde bir ifade paylaştık arkadaşlar. Araştıralım, hazırlanalım bölümü. Doğal denge ve doğal dengenin bozulması hakkında araştırma yapınız demiş. Doğal denge, yaşamdaki bütün organizmaların bir araya gelerek belirli bir dengeyi oluşturmalarıdır. Doğal dengenin bozulması sebepleri ormanların yok edilmesi, ozon tabakasının incelmesi, çölleşme ve biyolojik çeşitliliğin azalmasıdır şeklinde kısaca bir açıklama yaptık arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, Yüksek Evde Oturanın Türküsü adlı şiirimizin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.